bir geri o şekilde idare eder. O yani eldeki mevcut kadroyla da bence de çok da iyi, büyük işler yaptılar. Kadro bu kadar. Yani kumaş bu kadar. O kumaştan da Hakan gerçekten iyi şeyler çıkarttı. Zaman zaman kendi gücünün üstünde oynayan bir Karşıyaka'yı en azından ligde bir istediği ve beklenen hedefi koyduğu yerlerde şu anda yani inse de yenilse de yense de gerçek bir Karşıyaka olarak yapılması gereken basketbol düzenini ortaya koyuyor.
Geçen hafta Erdemirspor Tofaş maçını izlemiştiniz Ereğli'de. Erdemirspor hep önde götürdü mücadeleyi. Tofaş bir kez öne geçti. Orada da maçı kazandı. Bu hafta da Tofaş kendi evinde Banvit'le oynayacak.
Yani şimdi geçen haftaki maç hakikaten enteresan bir maçtı. Maçtaydım ben de. Yani şimdi maçı izlerken bakıyorum. Tofaş'ın maçı kazanmasının mümkün olmadığı görünüyor. Yani maçı izlerken. Çünkü Tofaş'ta bir kere Tofaş'ın oyuncuları skorer oyuncular değil. Yani baktığın zaman Tofaş kazandığı maçları atarak kazanan bir takım değil. Yemeyerek kazanan bir takım. Erdemir de atarak kazanan bir takım. O yüzden baktığımda dedim Erdemir yani normal şartlarda 10-15 sayıyla biter diye düşünüyorum ki ilk maç orada deplasmanda farklı kazandı Erdemir. Gerçi ilk maç, ikinci maç hiçbir zaman kıyaslanmaz basketbol liginde. Çünkü o zamanki şartlarla bu zamanki şartlar farklı olabilir. Ancak Erdemir dedim ya, Erdemir'in sıkıntısı bana göre maçlara, bu tip maçlara karşı bir konsantre eksikliği var Erdemir'in. Yani çünkü seyirci, müthiş bir seyirci var. Atmosfer iyi. Ben vurup geçer diye düşündüm. Yani 15-20 gider diye düşündüm. Hatta devre arasında Efe abiyle ayaküstü konuştuğumuzda 36-36 bitmişti ilk yarı. Efe abi şey dedi, yani iyi direndik Ayhan dedi yani. Yani iyi direndik dedi. Yani Efe abi de bir basketbol adamı olarak biliyorlar yani bu maçın zor olduğunu veya kazanmalı şansının az olduğunu. Ama baktı Tofaş, Erdemir'in niyeti yok almaya. Tofaş da eline gelen fırsatı bence çok iyi değerlendirdi. Teknik anlamda fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü sonuçta en iyi o takımı antrenörü bilir. Kendi antrenörü bilir. Yani Ahmet Çakı bilir en iyi şekilde bu takımı. Ama benim dışarıdan gördüğüm Hakan Köseoğlu'nun performansının düşmesi. Bunun da sebeplerinden biri, bir sene onunla çalıştığımdan dolayı biliyorum. Yani böyle bir tespit ortaya atabiliyorum. Yeni gelen oyuncunun Alex Gordon'un Hakan'la olan, daha doğrusu Hakan'la demeyeyim de şimdi Alex'le oynarken takım farklı oynuyor. Hakan'la oynarken farklı oynuyor. Şimdi Hakan'la oynarken Daha hızlı oynuyorlar, daha çok pick and roll oynuyorlar. İşte Leon Williams daha çok skor yapma şansı elde ediyor. Alex daha çok topu ezen, daha çok sete set oynatmaya çalışan, hatta biraz daha atmaya, kendi istatistiğini düşünen oyuncu karakteri var bana göre. Bu da tabii öbür oyuncuları da etkiliyor. Böylece Hakan da tabii bazen çift guard oynuyor. Ahmet ikisini de kullanmaya çalışıyor ki süre dağılımını biraz daha tatmin edici yapmaya çalışıyor tahminim. Bu sefer ne oluyor? Oyundaki roller değişmeye başlıyor. Burada sıkıntı yaşıyor. Yani kısacası yani Hakan'ın, Alex'in gelmesi Hakan'ın bireysel oyunundan çok bana göre takımdaki düzenleri oynanmasında da sıkıntı yaratıyor. Yani Alex'le farklı oynamak zorunda takım, Hakan'la farklı oynamak zorunda.
Yani bu durumda
Bunu da takım zaman zaman bu sıkıntıyı bana göre yaşıyorlar. Çünkü çok iyi forvetleri var. Mesela o forvetlere zaman zaman Hakan çok iyi besliyor. Yani deliyor, penetre ediyor, dışarıya boş adamları buluyor. Ama Alex bunları daha çok yapamıyor. O oyunculara az top değiyor. Ne bileyim yani daha çok örneklendirebilir ama ana sebebin bence bu olduğunu düşünüyorum. Birazcık da oyuncular biraz böyle bana göre bu maçta nasılsa alırız artık rehavetiyle mi çıktılar ki dikkat edersen iki kere ara verdikten sonra iki arada böyle mağlubiyet. Bir Kepez mağlubiyeti var, bir de bu mağlubiyet. İkisinde de aradan sonra oldu. Ara verilmişti. Ahmet'le tesadüf, Ahmet'le sahilde karşılaştım. O da bana, ben de sordum hatta Ahmet dedim iki kere aradan sonra bu mağlubiyetlerin olması, yani bu boşluk iyi değerlendiremediniz mi falan diye sordum da tam tersi Ayhan abi dedi. Çok iyi antrenman yaptık dedi. Yani iyi antrenman yaptık dedi. Ve nitekim iyi antrenman yaptıklarını kesinlikle biliyorum. Yani oyuncuları biliyorum çünkü. Ama demek ki burada bir oyuncularda bir motivasyon eksikliği var diye düşünüyorum.
evet, peki Banvit cephesine gelelim o zaman.
Peki,
Bir şey soracaksınız galiba tekrar.
evet Ayhan'a ben bir şey soracağım da. Yani bir koç olarak böyle varlık içinde <coughs> elinde çok potansiyeli, çok nitelikli, yeterli oyuncuların çok olması handikap mı, avantaj mı? Yani bunları hamur edip kullanmak, un, şeker, yağ var diyorsun, ortaya bir şey çıkmıyor. Şimdi biraz önce Karşıyaka diyoruz. Yani genç, pırıl pırıl 2-3 tane çocuk, işte yanında 3 tane, 2 tane neyse yabancılarla tabiri caizse kör topal bir takımdan bir şeyler yaratmaya çalışıyorsun. Yani kumaşı eviriyorsun, çeviriyorsun. Şimdi bir de bakıyorsun Erdemir gibi bir takıma, oraya bakıyorsun oyuncu, buram buram fazlalık var. İşte dediğin gibi o çıkıyor, hızlı oynuyor, öbürü geliyor, sete set oynuyor, kimisi geliyor, ben kendimi oynarım diyor. Yani zenginlik mi bu, nedir yani?
Yani ben şöyle, şimdi <laughs> önce şunu söyleyeyim.
Yani gerçi diğer takımda bir sürü takım da var.
Daha bana
Yani varlık içinde yokluk mu çekiyor bunlar, nedir?
yani tabii mesela Efes Pilsen daha yeni bahsettiğimiz Efes Pilsen en basit örneğiydi. Yani Türkiye'ye göre tabii çok zengin bir takım. Yani şimdi tabii bir koç olarak inşallah böyle bir problemim olur ileride. Yani çok zengin rotasyonlu bir oldu, yeter ki benim problemim o olsun diye düşünüyorum.
Oyuncum olsun da oynatamayayım diyorsunuz yani.
Tabii öyle bir şey daha fırsatım olmadı. Yani şu ana kadar ben de birincilikte maalesef dar bütçelerle mücadele ettim 3 sene. Karşıyaka'da geçen sene oynayacağım.
Bu benim dediğim ikinci kategori yani zorluklar içinde.
Ha, ikinci kategori daha yaşamadım ama keşke yaşarsam problem o olsun diye düşünüyorum. Ama gerçekten